Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bizim memleketin iki meşhur yiyeceğinin örneğini hazırladım. Bu yemeğe arkadaşlar panik diyoruz. Aslında fellah köftesine de benziyor. Buna ise yoğurtlu köfte diyoruz. İkisi de aynı hamurdan hazırlanıyor arkadaşlar. Hamurunun içinde de sıcak suyla yumuşattığım köftelik bulgur. Üzerine de bir çay bardağı un ekliyoruz arkadaşlar. Yoğuruyoruz o şekilde. Tuzumuzu da ekliyoruz bu arada. Ilık suyla yoğuruyoruz. Bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. O hamurun bir kısmını ben şöyle avucumda bastırarak bu şekli verdim. Düz bir şekilde daire şeklini verdim. Bunda da şu şekilde verdim arkadaşlar. Böyle yapamayanlar eliyle yuvarlama da yapabilirler. Antep yuvarlama gibi. Bu şekli vermeye çalıştım. İkisini de kaynayan suda haşlıyoruz arkadaşlar. Panikler piştikten sonra, haşlandıktan sonra yağ, salça ve sarımsaklı sosla karıştırılıyor. Bir de tuz ekleyin biraz yine isteğe göre. İsterseniz kavrulmuş soğan da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim kızım kavrulmuş soğan yemediği için ekleyemiyorum. Bunu da aynı şekilde sarımsaklı tuzlanmış yoğurtla karıştırıyorum arkadaşlar. Bizim bu yörede çok beğenilen iki tane gıdadır bu. Çocuklarım da çok seviyor çok şükür. Annelerimiz bize hazırlardı. Şimdi biz de çocuklarımıza hazırlıyoruz. Size de tavsiye ediyorum. Deneyin lütfen. Şimdilik böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.